Evet sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım sekiz on beş Eylül arasında sizleri neler bekliyor sevgili aslanlar. Sizler için üç tane kart açıp yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. Başlamadan önce arkadaşlar geçmiş olsun dilekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Fiziksel olarak evet kendimi iyi hissediyorum ama sesimden de duyduğunuz üzere halen birazcık boğazlarım birazcık böyle şişik. Ee, burnum birazcık tıkalı, sesimden belli. Hadi bakalım ilk kartımızdan başlayalım. Sevgili aslanları sekiz on beş Eylül arasında neler bekliyormuş? Direkt müthiş karttan başladık sevgili aslanlar. Güneş. Arkadaşlar çocuk haberi, hamilelik, yani çocuk yapma planlarınız varsa bu dönem çok şanslı bir dönem ve çocuğun size çok şanslı geleceğine işarettir sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda e, sevinçtir, başarı kartıdır, e, yeni iştir, terfidir. E, yani nasıl anlatayım size? E, ve her şeyin çabuk olacağına işarettir arkadaşlar. Aynı zamanda rahatsız arkadaşlar için de, hasta olan arkadaşlar için de sağlığın çok daha iyiye gideceğine işaret bir karttır arkadaşlar. Ayrıyetten e, yeni iş planlarınız varsa veya hani çok önceden rafa kaldırdığınız bir proje olabilir. Bu proje tekrardan önünüze gelip sizin için yeni bir iş fırsatı doğurabilir bu dönemde sevgili aslanlar. Hadi bakalım. İkinci kartımıza geçelim. Arkadaşlar benim aynı zamanda güneş kartı doğum doğum kartımdır. Yani e, şöyle söyleyeyim size. Kar, para, popülerlik e, ve en büyük özelliği de kartın ne istiyorsanız çok daha iyisi olacağı işaret eder. Sevgili aslanlar, hadi bakalım. İkinci kartımıza geçelim. İkinci kartımız arkadaşlar asaların prensi. Asaların prensi arkadaşlar. Normalde prensler ne demiştik? E, ailedeki çocukları destek, e, temsil eder. Öğrenci arkadaşları temsil eder. E, bu dönem e, çocuklarınızın keşif duygusunun e, çok daha üst seviyede olacağını söyleyebilirim arkadaşlar bu kartla. E, bu dönem birazcık sabırsız olabilirsiniz. E, ve yeni başlangıç kartıdır arkadaşlar. Yani güneş de çıktı bir önceki kartta. Hani güneş ve bu e, daha çok işe de yorumlayabilirim. İşte terfi veya işte hakikaten yeni bir işin doğuşu arkadaşlar. Hakikaten güzel gidiyoruz. Bu dönem bayağı e, evde oturmayacağınız bir dönem arkadaşlar. Hakikaten, çünkü aynı zamanda e, bu kart evde oturmamayı da temsil eder. Hadi bakalım. Son kartımız sizler için sevgili aslanlar.
Aslanlar, yani ben yorumluyum artık ya sizin için. Hakikaten mükemmel kazançlı olacağınız bir dönem. Bu dönem özellikle iş konusunda, aşk konusunda, yani sağlık konusunda, her konuda kazanacağınız bir dönem. Çünkü zaten iki tane e, güçlü arkan çıktı arkadaşlar. Bu da arabacı kartıdır zaten. Kazanan kartıdır, ilerleme kartıdır. E, duyguları, duygularınızı bayağı bir kontrol altında tutacağınız bir dönem arkadaşlar. Ve bu aslında size hayatınızdaki siyah çizginin bittiğini, artık e, beyaz çizgiye geçiş yaptığınızı ve beyaz çizginin başladığını, yani hayatı, hayatınızın, hayat standartını, hayat standartlarınızın, maaşınızın yavaş yavaş artık pişt, yukarıya doğru gittiğini temsil eder arkadaşlar bu kart. Aynı zamanda da e, yani araba kartı dediğimiz için araba alma e, planı olan arkadaşlar için şanslı bir e, şeydir. E, ne diyorlar? Şanslı bir e, ne derler ona? Şanslı bir satın alım. Öyle söyleyeyim. Şanslı bir al- satın alımdır fakat tabii ki hani araba gerçekten alma gibi bir planınız varsa sevgili arkadaşlar, ben her halükarda on altısını bekleyin derim. Zaten on beşinde biliyorsunuz Merkür Retrosu bitiyor. Ondan sonra da gayet rahat bir şekilde arabanızı da alabilirsiniz. Ayrıyetten de bu kart tatili de temsil eder sevgili aslanlar. Evet sevgili aslanlar, sizler için sekiz on beş Eylül arası e, tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan e, burcunuzun full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle sevgili aslanlar. Hoşça kalın.